ATİD Anadolu Turizm İşletmeciler Derneği bu yıl yeni bir şeye daha imza atıyor. Sektöre yeni elemanlar kazandırmak amacıyla bir proje geliştirdi. Bu projenin destekçisi Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü tarafından desteklenerek yapılan bir projedir. Açılış konuşmasını yapması için öncelikle dernek başkanımız Sayın Birol Akman'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli konuklar, bugün çok değerli ve önemli bir konu için bir araya geldik. İçişleri Bakanlığı Sivil Toplumla İlişkiler Genel Müdürlüğü'nün katkıları ile düzenlenen Anadolu ve Ankara Turizm İşletmeleri Derneğimiz tarafından organize edilen Ankara'da Turizmde Nitelikli Eğitimle Güçlenen Kadınlar ve Gençlerin İstihdamı projemizin açılış törenine hoş geldiniz.
Şimdi Kültür Turizm İl Müdürümüz Sayın Erhan Karakaya'yı kürsüye davet ediyorum.
Daha nitelikli, daha fazla personel istihdamı sağlayabileceğimiz programları icra ederek nihayete ulaşırız diye düşünüyorum. İnşallah hepinizi saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz.